Çocuklar.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Efendim.
Çok sen ne diyorsun yine? Ne diyorsun öyle? Yeşil ışık, kırmızı ışık deyip. Sen ne yapıyorsun burada? Önce bana onu anlat. Elindeki ne? O ne Meryem? Bana anlatır mısın?
Kızı şık şeker yapıyorum.
Ay sen Squid Game şekeri mi yapıyorsun?
Evet.
Aa çok güzel. Ne kalıbı peki o?
O kedi kaldı.
Ta sana bakayım. Ta bir tane köpek balığı yaptı arkadaşlar.
Köpek balığı değil bu, Yunus, Yunus.
Yunus balığı mı? Pardon Tacım, Yunus balığıymış. Meryem'inki de merak ettim. Şimdi siz bunları buradan çıkartmaya mı çalışacaksınız bu Yunus balığı?
Yoksa ölürüz.
Hey, yoksa ölür müsünüz?
Evet.
Aa, Meryem sen kaldır bakayım senin şekerine. Bak Meryem daha güzel yaptı ta senden. Bak kenarlarının hepsini çıkardı. Sen bıçakla kesiyorsun. Gördün mü? Meryem ise... Meryem bakayım senin şekline kızım.
Dur.
Abi Yunus balığı çıkaracakmış. Şimdi sen bunun hepsini çıkarmaya mı çalışacaksın?
Aha. Bismillah.
Çıkartamazsanız ne oluyor?
Süre bitti.
Ölürüz.
Meryem ne yapmış? Meryem bu ne? Kedicik. Ama kedinin tek kafası kalmış Meryem. Evet da Meryem başarıyla çıkartıyor da. Yapabilirsin ben. Evet Meryem kedinin kafasını başarılı bir şekilde çıkardı arkadaşlar.
Süre bitti. Ta pat.
Pas Meryem sana.
Hayır, ölmedim ben Meryem.
Meryem seni vurdu vurdu.
Kırarsam. Kırarsam arkadaşlar, daha kırmadım ben.
Ama süre bitti.
Süre hayır, daha on bir dakikam var benim.
Ha süreli değil mi bu?
Hayır.
Meryem bu hamurları var ya, tuz buz etmişsin kızım ya. Bunlarla ne yapacağız Meryem?
Ne oldu?
Bunlarla ben biliyorum ne olduğunu.
Baka baka.
Bak böyle koyuyorsun. Böyle saç çıkıyor.
Go go go
Arkadaşlar bakın. Kedi şaşkın.
Evet Meryem bak kadının saçı çıkıyor.
tipiyasenida. Go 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 go
Ben yapıyorum.
Yap bakayım.
tipiyasenida.
Oldu mu Taha? Bak Meryem saç çıkar.
Ölmedim.
Koy bakayım yere.
Öldü. Pat.
Koy bakayım yere.
Bakın ölmedim.
Koy bakayım. Bakayım elini çek Taha. Evet Taha ile Meryem bu oyunun kazananı oldu arkadaşlar. E şimdi Meryem kuaför oldu. Bu uzayan saçlı kadının bu makasla saçlarını kesecek.
Kedi yapacağım size.
Saçlarını kesiyor. Aa, bütün saçlarımı kesti. Bu kadar kesme dedim sana. Sen neden benim saçlarımı bu kadar kestin? Kız Meryem niye kadının saçlarını öyle kesti?
E,
Acıcık kesecektin.
e, hamurum yetmedi.
Çok kestin, kel yaptın kadını. Bak aynadan baksın kadın, bak ne diyecek. Aa, çok çirkin oldum. Ne yaptın benim bütün saçlarıma? Çabuk benim saçlarımı geri tak. Çabuk saç yap bana.
Tamam, sakin ol.
Tamam. Sakinim. Bana tekrardan saç yap.